Yukarıda açıklamaları yapılan durumları fiziğin alt dallarıyla eşleştirildiğimizde aşağıda verilen fiziğin alt dallarından hangisi açıkta kalır? Arkadaşlar aurora yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgilidir. Radyo teleskoplarının yapımında kullanılan antenler arkadaşlar çukur ayna şeklindedir. Optiksel bir alettir. Dolayısıyla optikle ilgilidir. Yer değirmenlerinin çalışmasında kuvvet etkisinde hareket söz konusu. Kuvvet etkisindeki hareket de mekanikle ilgilidir. Lazer ışınlarının yapımı atom fiziği ile ilgilidir arkadaşlar. Buna göre katı hal fiziği açıkta kalır. Cevap D seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilimsel etik ilkeleri arasında yer almaz? Etik arkadaşlar kavramsal olarak dürüstlük demektir. Buna göre bilimsel araştırma sürecinde deneklerin zarar görmemesi bilimsel etik açısından önemlidir. Araştırma bulguları ile ilgili olarak toplumun bilgilendirilmesi yine bilimsel etiğe uygundur. Elde edilemeyen sonuçların araştırma sonucuymuş gibi gösterilmemesi yine bilimsel etik kurallarına uygundur. Araştırma sonuçları yayınlanırken yararlanılan kaynakların yayınlanmaması arkadaşlar bilimsel etik açısından uygun değildir. Yararlanılan kaynaklar mutlaka kaynakçada belirtilmelidir. Cevap D seçeneğidir. E. Araştırma sonuçları yayınlanırken araştırmayı yapanların isimleri katkı oranında yayınlanması. Evet, araştırmada görevli olanların yayınlanması isimlerinin yine bilimsel etik açısından çok önemlidir. Bilimsel etiğe uygundur. Cevabımız D seçeneğidir. Fiziksel niceliklerin birimleri ve temel ya da türetilmiş olarak sınıflandırılması isteniyor. Kütlenin birimi kilogramdı, süratin birimi metre bölü saniye, ışık şiddetinin birimi de kandela. Buna göre arkadaşlar temel büyüklüklerimiz kütle ve ışık şiddeti bu kısımda yer almalı. Türetilmiş büyüklük olan sürat ise bu kısımda yer almalı. Buna göre baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. Elvin arkadaşı Zümra'dan skaler ve türetilmiş, Zümra da arkadaşı Elvin'den vektörel ve temel birimle ifade edilen büyüklüklerin adını yazdı. Magnetleri istemiş panodan. Buna göre hangileri olmalıdır diye soruluyor. Arkadaşlar Elvin'in elinde yazılı olan magnette vektörel ve temel birimle ifade edilen bir büyüklük olmalı. Vektörel olanlar kuvvet, yer değiştirme, hız ve arkadaşlar temel büyüklüklerden birisinin birimiyle ifade edilen birim olan yer değiştirme. Yer değiştirmenin birimi metredir. Temel büyüklüklerden uzunluğun birimiyle aynı. O zaman arkadaşlar Elvin'in vereceği magnette yer değiştirme olmalı. Zümra'nınkinde ise skaler ve türetilmiş bir büyüklük olmalıymış. Skaler ve türetilmiş olanlar arkadaşlar öz kütle ve sürat, ikisi de hem skalerdir hem de türetilmiştir. O zaman öz kütle ve sürati de Zümra vermeli. Buna göre cevabımız B seçeneğidir.
Gözdeki bu bozukluğun tedavisi için kullanılan mercek, fizik biliminin hangi alt alanının bilgisinden yararlanılarak elde edilmektedir? Arkadaşlar fizik bilimi ile diğer bilimler arasında ortak disiplinler vardır, ortak çalışmalar vardır. Göz bozukluklarıyla ilgili de arkadaşlar fizik bilimi optiksel aletler geliştirmiştir. Gözlükler merceklerden yapılır. Buna göre arkadaşlar gözlüklerin yapımında fiziğin alt alanlarından optikten yararlanılır. Cevap E seçeneğidir. Faraday kafesinin çalışma prensibi ve kullanım alanlarında fiziğin alt dallarından hangisi en çok vurgulanmıştır diye soruluyor. Faraday kafesinde arkadaşlar kafesin içinde elektrik alan sıfırlanır. Böylece elektriksel kuvvetin etkisinden kurtulmuş olur içinde bulunanlar. Buna göre bu durum fiziğin alt dallarından elektrik ve manyetik alanın etkisini inceleyen elektromanyetizma ile ilgilidir. Cevap A seçeneğidir. Kuvvet, kütle ile ivmenin çarpımına eşit olduğuna göre kuvvetin temel büyüklükler cinsinden birimi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Kuvvet arkadaşlar F harfiyle gösteriyoruz. Kütle ile ivmenin çarpımına eşittir. Kütle arkadaşlar biliyoruz ki zaten temel büyüklüklerden ve birimi de kilogram. İvmenin ise arkadaşlar birimi zamandaki hız değişimi olduğunu biliyoruz. Bu durumda birimi de metre bölü saniye karedir. Buna göre kilogram metre bölü saniye kare kuvvetin birimi olur. Cevap D seçeneğidir. Buna göre bu paragrafta anlatılanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Fiziğin alt dallarından termodinamik, mekanik ve optikle ilgili kavramlar kullanılmıştır. Arkadaşlar burada sıcaklıklardan bahsediliyor. Isı yalıtımı söz konusu. Termodinamikle ilgili kavramlar var. Mekanik kuvvet etkisindeki hareket ve dengeyi inceliyordu. Burada arkadaşlar meteorların hızından bahsediliyor ve sürtünme kuvvetini azaltmak için yapılan çalışmalardan bahsediliyor. Öyleyse mekanik de var. Optik ışık bilimiydi arkadaşlar. Optiksel aletler de yine optikle ilgilidir. Burada arkadaşlar güneş ışınlarının zararlı etkisinden korunmak için yapılan kıyafetlerden bahsedilmiş. Işığın yansıtılması ile ilgili, dolayısıyla optikte var. B. Apollo 11. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi tarafından gönderilmiştir. Evet arkadaşlar burada bahsedilmiş. C. Hem temel büyüklük hem de türetilmiş büyüklükle ilgili nicelikler kullanılmıştır. Evet arkadaşlar sıcaklık temel büyüklük, hız türetilmiş büyüklük. Dolayısıyla hem türetilmiş hem de temel büyüklükler var. D. Sadece vektörel büyüklükle ilgili nicelikler kullanılmıştır. Sıcaklık da var arkadaşlar burada ifade edilen. Mesela sıcaklık temel bir büyüklüktür. Dolayısıyla D seçeneği yanlış. E. Hem skaler büyüklük hem de vektörel büyüklükle ilgili nicelikler kullanılmıştır. Evet arkadaşlar sıcaklık skaler, hız vektörel ikisi de kullanılmış. Cevap D'dir.
Buna göre niceliklerden hangileri vektörel büyüklüktür? Basınç arkadaşlar skalerdir. Işık akısı skalerdir. İvme ise vektöreldir. Buna göre sadece vektörel olan ivme var. Cevabımız yalnız 3 C seçeneğidir. Bu bilgilere göre bilimsel yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Radyokarbon tarihleme yöntemi nicel verilere dayalıdır. Arkadaşlar nicel verilere dayalı değil, oranlamayla bulunuyor. Dolayısıyla birinci ifade yanlış. 2. Radyokarbon tarihleme yöntemi fiziğin alt dallarından atom fiziğinin uğraş alanıdır. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Nükleer fiziğin uğraş alanıdır. 3. Radyokarbon tarihleme yöntemiyle elde edilen sonucun SI birim sistemindeki karşılığı saniyedir. Evet arkadaşlar, radyo tarihleme yöntemiyle bir zaman diliminden bahsediliyor. Belli bir yaş hesaplaması söz konusu. Dolayısıyla arkadaşlar zamanın SI birim sistemindeki birimi de saniyedir. Öyleyse üçüncü ifade doğru. Sadece 3 doğru olduğu için cevap C'dir. Buna göre bu haberde verilen bilgilerdeki birimlerin SI birim sistemindeki karşılıklarıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Sıcaklığın birimi Celsius'tur. SI birim sisteminde arkadaşlar sıcaklığın birimi Celsius değildir, Kelvin'dir. Buna göre birinci ifade yanlış. 2. Uzunluğun birimi metredir. Evet, SI birim sisteminde uzunluğun birimi metredir. 3. Zamanın birimi saniyedir. Evet arkadaşlar, SI birim sisteminde zamanın birimi saniyedir. Buna göre 2 ve 3 doğru. Cevap E seçeneğidir.